Öğle vaktiydi. Güneş köyün kavurucu toprağına kömür gibi vuruyordu. yirmi iki yaşında peçeli bir kız olan Zeynep tarlaların arasından geçen toprak bir yoldan evine dönüyordu. Gözlerinde tuhaf bir hüzün vardı. Köylülerin acımasız sözlerinden bıkmıştı. Annesi yıllar önce, babası da bir kazada ölmüştü. Şimdi eski bir kerpiç evde tek başına yaşıyordu. O anda köyün kenarındaki kuru bir ağacın gölgesinde korkunç bir manzara onu bekliyordu. Çamur yığının üzerinde kocaman siyah pulları güneşte parlayan kara bir yılan kıvrılmıştı. Köyün bazı erkekleri uzakta durmuş. Manzarayı izliyorlardı ama hiçbiri yaklaşmaya cesaret edemiyordu. Zinat'ın adımları durdu. Yılanın gözleri sanki yıllardır birini bekliyormuş gibi doğrudan Zinat'ın gözlerine dikilmişti. Yılan dilini çıkardı ama saldırmadı. Köylüler bağırıyordu. "Zeyen geri çekil. Seni ısıracak." Ama şaşırtıcı olan Zinat'ın yüreğine korku yerine tuhaf bir huzur çökmeye başlamasıydı. Yılan yavaşça ona doğru ilerledi ve ayaklarına ulaşır ulaşmaz kıvrılıp oturdu. Sanki zarar vermek için değil, korumak için gelmiş gibiydi. Zinat'ın dudakları titriyordu. Yavaşça konuştu. "Sen kimsin ve neden peşimden geldin?" Köylüler şok olmuştu. Kimse bu zehirli yılanın ona neden zarar vermediğini anlayamıyordu. Ama aniden havayı korkunç bir sessizlik kapladı. Uzaklardan bir yerden bir kadın çığlığı duyuldu ve Zinat'ın yüreğinde tüm bunların büyük bir çilenin başlangıcı olduğuna dair bir korku yükseldi. Köylüler hala şaşkınlık ve korku içinde orada duruyorlardı. Kimse böylesine büyük ve zehirli bir yılanın bir kızın bu kadar yakınında oturduğuna ve onu ısırmak yerine bir koruyucu gibi koruduğuna inanamazdı. Zeynep yavaşça bir adım geri çekildi ve yılan onunla birlikte sürünerek ilerledi. Sanki her hareketini izliyormuş gibi. Köyün büyüğü Hacı Rehmet öne çıktı ve şöyle dedi. "Kızım, bu sıradan bir yılan değil. Bu bir işaret ya da lanet olmalı. Ondan uzak durmalısın." Zeynep büyüğüne bakmak için döndü ve sessizce şöyle dedi. "Bana zarar vermez." Ama bunu duyan köylüler daha da tedirgin oldu. Bazıları bunun büyü olduğunu, bazıları ise kötü bir alamet olduğunu söyledi. Çocuklar evlerine gönderildi ve erkekler yılanın yarın sabah öldürülmesine karar verdi. Gece çöktüğünde köye tuhaf bir sessizlik çöktü. Zeynep çamur evinde yalnız oturuyordu ama yüreği tuhaf bir şekilde huzursuzdu. Toprak lambanın loş ışığında köşede oturmuş. Bütün bunların neden olduğunu merak ediyordu. Aniden kapıda hafif bir hışırtı duyuldu. Zeynep şaşkınlıkla uyandı. Kapıyı açtığında gördü ki aynı yılan dışarıda oturuyordu. Gözlerinde bir parıltı vardı. Sanki bir şey söylemek istiyormuş gibi. Zeynep bir an korktu ama sonra bakışları yumuşadı.
Neden beni takip ettin? Dedi. Yılan yavaşça başını yere koydu. Sanki birinin önünde alçak gönüllülükle eğiliyormuş gibi. Zeynat yavaşça kapıyı açtı ve yılan içeri girdi. O anda dışarıdan uzaktan ayak sesleri duyuldu. Belki de bir köylü gizlice evine yaklaşıyordu. Zeynat içeri baktı ve ellerinde sopalarla yavaşça yaklaşan iki adam gördü. Yüzlerinde öfke ve gözlerinde kararlılık açıkça görülüyordu. Kesinlikle yılanı öldürmeye gelmişlerdi. Zinat'ın kalp atışları hızlandı. Yılan da onların varlığını hissetti ve tıslayarak yavaşça kapıya doğru döndü. Bölümün sonu. Zinat'ın gözlerinde hem korku hem de soru vardı. Yılanı kurtarırsa köylüler ona düşman kesilecek. Kurtarmazsa da tuhaf bir sevgi bağı kopacaktı. Dışarıdan bir ses duyuldu. Kapıyı aç Zeynat. Bu belaya son vermeliyiz. Kapı sertçe çalındı. Zinat'ın kalbi küt atıyordu. Dışarıdan erkek sesleri yankılanıyordu. Zeynat, bu yılan seni baştan çıkarmaya geldi. Hemen işini bitireceğiz. Zeynat bir an yılana baktı. Yılan tüm gücüyle savaşmaya hazırmış gibi dişlerini havaya kaldırdı. Gözlerinde tuhaf bir ışık vardı. Korku değil, öfke değil. Sadece koruma kararlılığı. Zinat'ın içinde bir savaş sürüyordu. Zihni ona kapıyı açmasını söylüyordu. Köylüler haklıydı ama kalbi bu yılanın bir düşman olmadığını, bir koruyucu olduğunu haykırıyordu. Sonunda kararını verdi. Hayır, kapıyı açmayacağım. Sesinde daha önce hiç hissetmediği bir kararlılık vardı. Dışarıdaki adamlar önce irkildi, sonra öfkelendi. Tamam, o zaman zorla içeri gireceğiz. Zeynat hemen kapının üstündeki tahtayı solumayı bırakıp pencerenin yanında durdu. Köyden üç adamın ağır bir tahta sopayla kapıyı kırmaya hazırlandığını gördü. Yılan yavaşça pencereye yaklaştı ve dışarı baktı. Hareket eder etmez dışarıdaki adamlar geri çekildi. Ama sonra içlerinden biri köyün en inatçı adamı olan Cemil öne çıktı ve şöyle dedi. Ne olursa olsun bugün bu bela bitecek. Zinat'ın kalbi titredi. Eski bir toprak kandil alıp kapının önüne koydu. Bu eve kim gelirse gelsin benim adımlarımdan geçmeden geçemez. Birkaç dakika sessizlik oldu. Sonra kapıyı sarsan yüksek bir patlama sesi duyuldu. Yılan hemen kapının önüne geldi. Burnundan zehir damlatıyordu ve tıslaması o kadar korkunçtu ki köyden iki adam geri çekildi. Ama Cemil bir adım bile geri çekilmedi. Sopasını kaldırdı ve saldırmaya hazırlandı. Bölümün sonu. O anda Zeynat herkesi taşa çeviren bir şey söyledi. Bu yılan benim koruyucum ve ona yaklaşırsan benimle yüzleşmek zorunda kalacaksın. Kapının önünde duran adamlar bir an sessiz kaldı.
Zinat'ın gözlerinde köyde daha önce hiç kimsenin görmediği bir cesaret vardı. Cemil'in sopası biraz indi ama zehir hala dilindeydi. Zeynat köyüne bir yılan için mi karşı koyuyorsun? Aklını mı kaçırdın? Cemil öfkeyle söyledi. Zeynat yavaş ama kararlı bir sesle cevap verdi. Bu yılan benim düşmanım değil. Bilmiyorsun ama hayatımı kurtardı. Dışarıda duran herkes şaşkınlıkla birbirine baktı. Kimse ne dediğini anlayamıyordu. Zinat'ın gözlerinde geçmişten bazı sahneler belirmeye başladı. Bu bugünün buluşması değildi. İki yıl önce ormanda odun kesmeye gittiğinde zehirli bir yılan üzerine atılmak üzereydi. Ama tam o anda başka bir büyük yılan gelip bu zehirli yılanı öldürdü. Zeynat o gün hayatta kalmıştı ama o an yüreğine kazınmıştı. Aynı yılan bugün de kapısının önünde duruyordu. Bu sırada Cemil bir saldırı daha yapmak için öne doğru bir adım attı. Ama aniden yılan yüksek bir tıslama sesi çıkardı ve dişlerini öyle bir kaldırdı ki Cemil'in sopası yere düştü. Diğer adamlar geri çekildi. Bu sıradan bir hayvan değil, dedi köyün yaşlılarından biri yumuşak bir sesle, sana bir sözü varmış gibi görünüyor. Zeynat yılanın gözlerinin içine baktı. Evet, bana söz verdi. Köy gök gürültüsü ve şimşekler yüzünden korkuyla dolmuştu. Avluda çamur hortumları dönüyordu. Köylüler geri çekilmişti ama Cemil'in gözlerindeki inat hala canlıydı. Zeynat kapıyı kapatıp derin bir nefes aldı ama kalbi hala hızlı atıyordu. Yılan yavaşça avluya girdi ve oturdu. Gözleri tekrar tekrar Zinat'a bakıyordu. Sanki ona bir şey söylemek istiyormuş gibi. O anda kapıda hafif bir vuruş sesi duyuldu. Zeynat irkildi ama bu vuruş öncekinden farklıydı. Yumuşak, yavaş. Sanki biri onu sevgiyle çağırıyormuş gibiydi. Kapıyı açtığında köyde her zaman bilgelik konuşan Hacı Rahmet karşısında duruyordu. Kızım, sana bir şey anlatmaya geldim. Bu yılandan uzak dur. Başını belaya sokmasına izin verme. Zeynat yavaşça cevap verdi. Hacı sahip, bu benim hayatımın borcu. İki yıl önce hayatımı kurtardı. Hacı sahibin gözlerinde ciddi bir ifade vardı. Ama Zinat'ın kalbini sarsan bir şey söyledi. Kızım, bilmiyorsun. Bu yılan sıradan değil. Aslında bir insandı. Ve bir lanet yüzünden bu forma bürünmek zorunda kaldı. Zinat'ın ayaklarının altındaki yer sarsıldı. Ne? Bunları nereden biliyorsun? Hacı sahip eski anılarda kaybolmuş gibi gökyüzüne baktı. Yıllar önce genç bir çocuk aşkı için köyü terk etti. Ama zalim bir dilenci ona Biri onu kendi canından daha çok korumadığı sürece asla eski formuna dönemeyeceğini lanetledi. Zeynat arkasını döndü ve yavaşça ona yaklaşan yılana baktı. Gözlerinde binlerce hikaye anlatan bir sessizlik vardı. Avluya yağmur damlaları düşüyor. Çiğ toprak kokusu havaya yayılıyordu. Zinat'ın yüreği uzun bir yolculuğa çıkmış gibiydi. Yılanın tam önüne oturdu ve gözlerinin içine baktı. İşin garibi her yağmur damlasında yılanın gözlerinde bulanık bir yansıma beliriyordu. Genç bir adamın yüzü yavaş yavaş aydınlanıyordu. "Sen insan mısın değil mi?" diye sordu Zeynat yavaşça. Yılan sanki evet der gibi göz açıp kapayıncaya kadar başını salladı. Zinat'ın yüreği titremeye başladı. Sevinmeli mi, korkmalı mı? Bilemiyordu. Eğer insansan neden bu haldesin? O anda hala kapının yanında duran Hacı Rahmet tekrar konuştu. Bu hikaye çok eski kızım ama dinle çünkü artık sen de onun bir parçası oldun. Hacı Rahmet yılanın aslında yakınlardaki bir köyde yaşayan Ahmet adında genç bir adam olduğunu söyledi. Aşkı için her şeyi feda etmeye hazırdı. Ancak bir lanet hayatını mahvetmişti. Dilenci şöyle demişti. Bir kadın seni kendi canından daha çok koruyana kadar bu şekilde kalacaksın. Zinat'ın yüreğine tuhaf bir ağırlık çöktü. Kader onu bu yüzden mi yılanın karşısına çıkarmıştı. Yağmur şiddetlenmişti. Aniden köyün erkekleri tekrar dışarıda toplandı. Cemil'in sesi yankılandı. Yağmur durmadan bu yılanın işi bitmeli. Yoksa yine ulaşamayacağımız bir yerde olacak. Zeynat hemen kapıyı kapattı ve yılanın gözlerinin içine bakmak için döndü. O anda yüreğinde bir karar verdi. Ne olursa olsun onu koruyacaktı. Bölüm sonu. Dışarıdan sopa ve taş sesleri geliyordu ve içeride Zinat'ın dudaklarında sessiz bir cümle vardı. Nefes aldığım sürece sana hiçbir şey olmasına izin vermeyeceğim. Köy düşmanım olsa bile yağmur durmuştu ama köy sokaklarında tuhaf bir ses yükseliyordu. Cemil ve arkadaşları ellerinde sopalar ve taşlarla Zinat'ın evine gelmişlerdi. Yüzlerinde tek bir kararlılık vardı. Bu yılan bugün hayatta kalamayacak. Zeynat pencerenin yanında durmuş. Her şeyi izliyordu. Elleri titriyordu ama gözlerinde korku yerine inatçılık vardı. Yavaş yavaş dişlerini gösteren yılana baktı. Aynı insan yansıması şimdi gözlerinde daha belirgindi. Sanki Zinat'a zamanı geldi. Bir karar ver diyordu. Aniden Cemil kapıyı sertçe çaldı. Tahtanın gıcırtısı yankılandı. Diğer adamlar da katıldı. Zeynat bağırdı. Kimse girmeyecek ama kimse duymadı. Pencereden bir taş girdi ve lambayı devirdi. O da yarı karanlığa gömüldü. O anda yılan yerden kalktı ve tüm vücudu gergin bir şekilde pencereye doğru ilerledi. Cemil uzun bir bambu sopasını pencereye saplayarak yılanı bıçaklamaya çalıştı. Yılan yıldırım hızıyla hareket etti. Bambuyu kırıp yere düşürdü.
Dışarıdaki gürültü arttı. O ana kadar sessiz olan Hacı Rahmet öne çıktı ve şöyle dedi. Siz çıldırdınız mı? Bu hayvan kimseye zarar vermiyor ama siz kan dökmeye kararlısınız. Cemil öfkeyle şöyle dedi. Bu bir hayvan değil. Uğursuzluk ve bugün bitecek. O anda başka bir taş geldi ve Zinat'ın koluna çarptı. Acıdan gözleri yaşardı. Yılan hemen yönünü değiştirdi ve gözlerinde öyle bir ateş parladı ki dışarıda duran adamlar bir an geri çekildiler. Yağmur durmuştu ama köy gökyüzü hala kara bulutlarla kaplıydı. Hava nem ve gerginlikle doluydu. Cemil ve arkadaşları artık Zinat'ın evini açıkça kuşatmışlardı. Sopa, taş ve bazıları da keskin aletlerle silahlanmışlardı. Zeynep yılana, Ahmet'e baktı. Yağmurdan sonra pulları parlıyordu ve tıslaması o kadar yüksekti ki pencerenin dışında duran herkes korkmaya başladı. Zeyen, bunu son kez söylüyorum. Kapıyı aç. Cemil'in sesi gürledi. Zeynep cevap verdi. Burası benim evim, benim kararım. Kimse içeri girmeyecek. Bunu duyan Cemil arkadaşına işaret etti. Bir sonraki anda iki adam arkadan duvara tırmanıp içeri girmeye çalıştı. Zeynep gürültüye döndü ama Ahmet çoktan harekete geçmişti. Şimşek hızındaki hareketi iki saldırganı da yere serdi. Silahları ellerinden düştü ve korkuyla duvardan dışarı koştular. Dışarıdaki kalabalık giderek daha fazla endişelendi. Bazıları şöyle dedi: Bu sıradan bir yılan değil. Her darbeye karşılık veriyor. Hacı Rahmet tekrar öne çıktı ve gür bir sesle şöyle dedi. Bunu son kez söylüyorum. Geri çekil. Bu bir hayvan değil, bir imtihan. Ama Cemil öfkeyle yumruklarını sıktı ve şöyle dedi. İster imtihan, ister talihsizlik olsun, bugün bitecek. Uzun bir mızrak alıp doğruca pencereye yöneldi. Zenat'ın kalbi kontrolsüzce atıyordu. Ahmet'e yaklaştı ve şöyle dedi. Bugün pes edersen her şey biter. Ne sen ne de ben hayatta kalamayız. Mızrak havayı yararak doğruca Zinat'a doğru geliyordu. Köylüler bu sahneyi nefeslerini tutarak izliyorlardı. Zaman durmuş gibiydi. Bir an ve sonra Ahmet tüm gücüyle yere vurdu. Kuyruğunun güçlü darbesi mızrağı havada savurdu. Ancak sivri ucu Zinat'ın omzunu yardı. Zeynep sendeledi ama düşmeden önce Ahmet vücudunu ona doladı ve destekledi. Nefesi hızlıydı. Gözlerinde yaşlar vardı ama dudaklarında hafif bir gülümseme vardı. Sanki sözümü tuttum der gibiydi. Dışarıda Cemil öfkeyle bağırdı. Bu dram bugün bitecek. Kapıya doğru koştu ama aniden gökyüzünde güçlü bir şimşek çaktı.
Bu ışıkta Ahmet'in tüm varlığı altın rengi bir parıltıyla doldu. Pullarındaki yağmur damlaları yıldızlar gibi parlıyordu. Hacı Rahmet titreyen bir sesle şöyle dedi. Durun, anlamıyorsunuz. Lanetin bozulacağı zaman geldi. Cemil ve diğerleri bir an sessiz kaldılar. Ahmet bakışlarını indirip Zinat'ın gözlerine baktı. O gözler yılların minnettarlığını ve acısını bir arada döküyor gibiydi. Zeynat zayıf bir sesle şöyle dedi. Sana söylemiştim. Nefesim yettiği sürece sana hiçbir şey olmasına izin vermeyeceğim. O anda ılık bir rüzgar esti ve yerdeki su dalgalandı. Ahmet yavaşça başını kaldırdı ve gözlerinde net bir insan silüeti belirdi. Gözyaşlarıyla ıslanmış genç bir adamın yüzü. Yağmur tekrar yağmaya başladı. Köydeki herkes şaşkınlık ve sessizlik içinde durdu. Kimse bu sahneyi daha önce hiç hayal etmemişti. Artık bir yılan değil. Önünde duran genç bir adamdı. Islak, yaralı ama gözlerinde bir minnettarlık ışığı. Zeynat yarasına rağmen dimdik ayaktaydı ama nefesi ağırdı. Ahmet yavaşça ona yaklaştı ve şöyle dedi. Hayatımı kurtardın ve beni özgür bıraktın. Ama bu özgürlük sonsuza dek sürmeyecek. Zinat'ın gözlerinde bir soru vardı. Neden? Ahmet yavaşça şöyle dedi. Zavallı adamın lanetine göre gerçek halime ancak biri beni kendi canından daha çok koruduğunda dönebilirim. Ve sen de bunu yaptın. Ama bu lanetin bir şartı daha vardı. Bu özgürlük sadece bir gün için. Ondan sonra geri dönmem gerekiyor. Zinat'ın gözlerinden yaşlar akmaya başladı. Öyleyse tüm bunlar, bu fedakarlık hepsi geçici miydi? Ahmet yavaşça elini onun başına koydu. Fedakarlık asla geçici değildir Zeynat. Kaderimi değiştirdin. Bir anlığına da olsa. Köylüler şimdi tüm bunları sessizce izliyorlardı. Hacı Rahmet'in gözlerinde de bir nem vardı. Devam etti ve şöyle dedi. Bu hikaye yüzyıllarca hatırlanacak. İkili, günün geri kalanını birbirleriyle konuşarak geçirdiler. Bu anlar yağmurda, serin havada ve köyün sessizliğinde değerli hazineler gibi yakalanmıştı. Alaca karanlık çökerken Ahmet gökyüzüne baktı. Yüzünde tuhaf bir gülümseme vardı. Sanki her şey kabullenmiş gibiydi. Zamanı geldi Zeynat. Bir sonraki anda bedeni yine altın bir ışıkla sarılmıştı. Formu bulanıklaşmaya başladı ve göz açıp kapayıncaya kadar tekrar bir yılana dönüştü. Ama bu sefer gözlerinde huzur vardı. Sanki artık korkmuyor ya da yalnız hissetmiyormuş gibi. Zeynat öne çıktı. Elini başına koydu ve yumuşak bir sesle şöyle dedi. İster insan ol ister yılan, inancım seninle kalacak. Ahmet uzaktaki ormana doğru yavaşça ilerledi. Finding this tool useful? Bookmarkus.